Heykeltıraş Michelangelo'nun ünlü sözüdür. Heykeller taşın içinde var, ben fazlalıkları atıyorum. Bu söz Rodin tarafından da söylenir. Ama Rodin bu sözü her gün ev işlerini yapmaya gelen kadının çocuğuna bağlar. Bir kadın her gün geliyor, heykeltıraşın işlerini yapıyor, yemek hazırlıyor, bulaşıkları yıkıyor, ütü yapıyor, evi temizliyor. Ama o gündelik işlere gelen kadının bir de bir kız çocuğu var. 7-8 yaşlarında çocuğunu da yanında getiriyor kadın ve çocuk bir sandalyede oturuyor. Tembihlenmiş. Sakın bir yere kımıldama. Kadın çalışıyor. Heykeltıraş Rodin heykeli yontuyor. Kız çocuğu iskemlede Rodin'e bakıyor. Günler, haftalar geçiyor ve hiç kımıldamadan oturan kız çocuğu bir gün ayağa kalkıp şunu söylüyor. Hey, onun içinde bir at olduğunu nereden bildin? Ve Rodin Michelangelo'ya da gönderme yaparak der ki, ben bir şey yapmıyorum. Heykeller taşın içinde var. Ben sadece fazlalıkları atıyorum.